Kimisi çok böyle fırtına gibi yaşıyor. Efendim lüks, sefahat ve şey içinde, şaşa, tantana içinde. Bu biraz tabii cazip görünebilir inanmayan bir insan ama inanan buna aldırmaz. İnanmayana cazip gelir. Çünkü inanan biliyor ki ahirette müminler için Cenab-ı Hak bunlardan kat kat daha, yani mukayese edilmeyecek kadar güzellerini verecek. Bu dünya biraz mihnet, meşakkat, imtihan yeridir. Olabilir. Fakr-ı zaruret, sıkıntı hali. Başta peygamberler ne sıkıntılar çekmişler. Mübarek evliyaullah, sahabe-i kiram. Olabilir. Asıl amaç, asıl ölçek, asıl sizin tabirinizle yaygın, maalesef ben yabancı kelimelerin kullanmasını hiç sevmiyorum ama asıl kriter, asıl düşünülmesi gereken ölçek, esas efendim Cenab-ı Hakk'ın rızasıdır, ahireti kazanmaktır. Ahireti kazandı mı ebedi saadeti kazanıyor. Ahireti kaybettiği zaman ebedi azaba, hüsrana uğruyor. İnanmayan inanmıyor. Keşke inanmayanları o ahiret gününde nasıl pişman olduklarını efendim görseler, gösterilmek mümkün olsa da o manzarayı onlar bir görseler efendim hatalarını anlarlar. Bizim fakültedeki çalışma arkadaşlarımız Ahlat tarihi eserlerinde, mezarlığında kabristanlar var, başka eserler var, kümbetler var. Oralarda kitabeler var. Efendim okunması zor, üstünsüz, hareketsiz, noktasız efendim buluntular var kazılarda çıkan. Bunlar üzerinde inceleme yapılması ve yazıların okunması lazım. Kardeşlerimiz, arkadaşlarımız benden rica etmişlerdi. Ben de gitmiştim efendim arkadaşımız. Kazıların yapılması için kazı başkanıydı. Başka farklı üniversitelerden de bazı kendilerine yarayacak başka kimseleri de çağırmışlar. Bir de efendim Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden birilerini çağırmışlar. Kendi kendilerine beni de çağırınca ben tabii sofu softa efendim bir kimse. O da o çağrılan Orta Doğulular da böyle efendim biraz böyle inanç vesaire bakımından zayıf veya ters kimselermiş. Korkmuşlar yani hocamız bunlarla ters düşer, efendim arada çatışma, çekişme, üzüntü olur diye endişelenmişler. Fakat biz oraya gittik, Ahlat'ta kazıları yaptık, bir ay kadar kaldık. Efendim kulaklarımızın derisi bile güneşten soyuldu. Efendim tatlı bir hatıradır benim için. O geceleri pırıl pırıl gökyüzünün yıldızlarının altında sohbetler ettik. Hem o çocuk çok memnun olmuş, efendim çok sevgi ve saygı gösterdi bize sağ olsun. Hem de bizi oraya beraber efendim davet etmiş olan, yani kazının başkanı, ondan sonra tabii durumdan son derece memnun olmuşlar. Yani bu neden oluyor? Tabii hak sözün tesiri var. Bir de gecenin efendim şairaneliği var. İnsanı derin duygulara götürmesi var. Söylenilen sözler var, okunan ayetler, hadis-i şerifler var. Tabii bunların hepsi efendim etki ediyor. Muhterem kardeşlerim, insanlar tabii bencil, yani başkalarının maalesef kullandığı kelimelerle egoist. Niye egoist diyelim? Ego, kendisi ben demek. Egoist, kendici. Yani bencil, Türkçesi var. Efendim, insanlar öyledir, menfaatperesttir. Efendim, Rabbena hep bana diye düşünenleri büyük ekseriyettedir ama İslam bizim aziz milletimizi çok güzel terbiye etmiştir. Biz hodbin değiliz, kendisini düşünen gelen değiliz, diğer bir başkalarını da koruyup gözeten, fedakarlık yapan, iyilik yapmayı seven milletiz, yardımsever milletiz, cömert milletiz, misafirperver milletiz. Çok uzun yıllar yaşamayı nasip etsin. Bunu candan hepiniz için temenni ediyorum. Çünkü inşallah bu türlü emel değildir. Yaşamanızı diliyorum, dua ediyorum Cenab-ı Hak'tan. Çünkü bir Müslüman kolay yetişmiyor. Bir Müslüman devrildiği zaman, vefat ettiği zaman İslam'ın kalesinden büyük bir gedik açılıyor. Bir alim vefat ettiği zaman öyle oluyor. Çok yaşasınlar İslam'ı bilen insanlar, ahlaklı, edepli, merhametli, efendim arif, kamil insanlar. Keşke Yunus Emre sağ olsaydı hala zamanımıza kadar. Kim bilir ne kadar faydalı olurdu halkımıza. Keşke Mevlana Celaleddin Rumi Konya'da sağ olsaydı. Ne güzel nasihatler verirdi herkese, idarecilere vesaireye. Allah-u Teala Hazretleri uzun ömrünüzü amal-i saliha ve hayrat ve hasenat ile değerlendirmenizi nasip etsin. Huzuruna yüzü ak, alnı açık varmanızı, cennetiyle, cemaliyle müşerref olmanızı sizlere de bizlere de nasip eylesin.